Arkadaşlar hepinize merhaba. 14 ay önce almış olduğum MacBook Pro'nun kutu açılışını ve 14 aylık tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Kutu açılışımıza MacBook Pro ile başlayalım. Şöyle yan tarafında bir etiket var. Onu açalım. Almış olduğunuz modelle ilgili bilgiler, şöyle ben burayı kapatayım. Arka tarafta gözüküyor. Şimdi açalım bakalım. Bilgisayarımız Space Gray renginde. Şöyle açalım. Evet. Burada da bir ekranı da korumak için güzel bir kağıt yapmışlar. Apple logosu geldi bu arada. Bu burada açıla dursun. Bakalım kutunun içinden başka neler çıkacak onu da görelim. Şarj kablosu var. Evet. Bilgisayar bu arada açılmaya başladı. Onun kurulumunu da yapalım bir yandan da. Ürünle ilgili bir kitapçık var. Her zaman olduğu gibi Apple logoları var. Fakat bu sefer bilgisayarın renginde. Bu da güzel olmuş. Apple'ın Pro modellerine özel
VoiceOver adlı yerleşik bir ekran okuyucu içerir. VoiceOver'ı nasıl
61 Watt gücüne sahip bir adaptör ile birlikte geliyor. Kablonun da 2 metre uzunluğunda olduğunu söyleyelim. Şöyle çıkışlarını da gösterelim. Thunderbolt bağlantıları var. Onun haricinde başka kutudan bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor fakat yani kutunun kendisi de oldukça ağır. Elime ilk aldığım zaman acaba dedim bilgisayar da bu kadar ağır mı? Kuruluma devam edelim. Bilgileri bu Mac'e aktarın diye bir seçenek geldi. Daha önce herhangi bir Mac bilgisayar kullanmadığım için şu anda bilgileri aktarma diyorum. Apple kimliğimi yazacağım şimdi buraya. Cep telefonuma bir mesaj geldi. Bu mesaja girdim. Lisans sözleşmesini kabul ediyorum dedim.
Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri, belgeler klasörünü aç.
Şimdi Touch ID'yi kuracağız. Bilgisayarımızın kurulumunu yaptık. Şimdi bilgisayarla birlikte hediye edilen ve yaklaşık piyasa değeri 1300 ile 1000 TL arasında olan AirPods'ların açılışını yapalım. İkinci nesil AirPods'lar bunlar. Birinci nesilden biraz daha farklı, biraz daha kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Hop şöyle çıkaralım. Kutunun içerisinde bakalım burada ne var. Yine burada da AirPods'la ilgili bir kitapçık var. Onları da şuraya koyalım karışmasın. AirPods'umuz var. Başka herhangi bir şey var mı içinde? Evet, güzel. Bir tane de şarj kablosu var. O da bizim için iyi bir şey oldu. Şarj kabloları çünkü maalesef hiç dayanmıyor. Şimdi hemen onu da şöyle açılışını yapalım. Şöyle güzel manyetik bir kapağı var. Alt tarafta Lightning girişi var. Şarj etmek için. Hem kulaklıkların hem de kutunun şarj seviyesini burada bize gösteriyor.
Ve bu şekilde eşleşme bakalım şu anda sağlanmış durumda sanırım. Bir yılı aşkın bir süredir MacBook Pro'yu kullanıyorum ve şunu kesinlikle söyleyebilirim. Evet, ilk alım maliyetleri gerçekten çok yüksek. Fakat parasını kesinlikle hak eden bir ürün. Diğer bilgisayarlarla, yani Windows bilgisayarlarla kesinlikle kıyaslamamak gerekiyor. Bir yılı aşkın bir süredir kullanmama rağmen herhangi bir yavaşlama, herhangi bir kasma kesinlikle olmadı. Performans ilk gün neyse şu anda da aynı seviyede devam ediyor diyebilirim kesinlikle ve rahatlıkla. Tasarım olarak kompakt bir yapıya sahip, sırt çantanıza rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Sol tarafta iki tane Thunderbolt çıkışı var. Sağ tarafta bir tane mikrofon veya kulaklık girişi olarak kullanabileceğiniz bir port var. Onun haricinde herhangi bir giriş veya çıkış bulunmuyor. Sağ tarafta da bir tane port olmasını isterdim. Çünkü kullanım esnasında bazen kablo sol tarafınızda kalıyor veya sağ tarafınızda kalıyor. Bu sizi biraz olsun kısıtlıyor. Thunderbolt bağlantılarında herhangi bir mıknatıslı yapı yok. Daha önceki MacBook Pro'larda ya da MacBook modellerinde olduğu gibi veya 2021 yılında şu an yeni çıkmış olan 14 inçlik MacBook Pro'larda olduğu gibi. Bu sebeple kabloya takıldığınızda ne yazık ki kablo hasar görebilir. Keşke bu özellik de olsaydı diyorum. Neden MacBook sorusuna şöyle cevap vereyim. Kullanımı gerçekten çok kolay ve pil ömrü oldukça uzun, 18 saatlik bir kullanım size sunuyor. Ve eğer bir iPhone'unuz veya bir iPad'iniz varsa iki cihazınız eşleşmiş oluyor. Almış olduğunuz notlar, çekmiş olduğunuz fotoğraflar, takviminizdeki programınız tüm cihazlarda senkronize olmuş oluyor. Cihazların birbirine senkronize olmasından bahsetmişken beni şaşırtan bir özellikten bahsetmek istiyorum. Cep telefonumdan kopyalamış olduğum bir yazıyı bilgisayarıma sağ tıklayıp yapıştırabiliyorum. Tabii ki kablosuz ağ üzerinden bunu yapıyor fakat bu gerçekten hayatı kolaylaştıran bir özellik. Herhangi bir IBAN numarasını alıp bilgisayarınıza yapıştırabiliyorsunuz veya bilgisayarı üzerinden almış olduğunuz bir yazıyı cep telefonunuzda yapıştırıp WhatsApp üzerinden gönderebiliyorsunuz. Eğer daha önce bir Windows tabanlı bilgisayar kullandıysanız elbette alışmak biraz zaman alıyor. Çünkü pencereleri açmak ve kapamak için kullandığımız tuşlar Windows'un aksine Mac dünyasında sol tarafta yer alıyor. MacBook'u kullanışlı yapan bir diğer özellikten bahsedeyim. Command tuşuna iki defa bastığınızda sizin söylediklerinizi yazıya döküyor, yani dikte ediyor.
Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Bu da öğrenciler için, öğretmenler için oldukça pratik bir yardımcı.
3 nokta.
Magic Keyboard adı verilen klavyede hızlı ve verimli bir şekilde yazı yazabiliyorsunuz. Geliştirilmiş makas tipi mekanizması sayesinde hassas, rahat ve sessiz bir yazma deneyimi sizlere sunuyor. Elbette Touch Bar. Touch Bar'a da değineyim.
En çok ihtiyaç duyduğunuz komutlar üst tarafta Touch Bar'da bulunuyor. Sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Ekran parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Yazmayla ilgili kestirmeler size geliyor. YouTube'da video izlerken ileri geriye sarabiliyorsunuz ve aklınıza gelecek pek çok işlemi hızlıca Touch Bar üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Özellikle yazı yazarken emoji kullanmayı çok seviyorsanız kesinlikle Touch Bar tam size göre. Force Touch özellikli trackpad sayesinde mouse'a ihtiyacınız kalmıyor. Tüm istediklerinizi sezgisel bir şekilde çok güzel bir uyum içerisinde yapabiliyorsunuz ve oldukça büyük, iki elle de rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ekran kalitesinin yine yüksek olduğunu söyleyebilirim. Parlaklık seviyesi oldukça yüksek. 500 nit parlaklığa sahip. Dışarıda da cihazınızı rahat bir şekilde kullanabilirsiniz ve True Tone teknolojisini desteklediğini de belirtmiş olayım. Ekranın kötü yanı ne? Ekranınıza eğer kullanırken temas ettiyseniz parmak izi çok çabuk kalıyor üzerinde ve ne yazık ki temizlemek biraz zahmetli, inatçı lekelere dönüşüyor parmak izleriniz ve hatta Apple bu sorunu gidermek için parlatıcı bez çıkarmış ve piyasaya sunmuş. 200 TL'likte bir fiyatı var. İlginç bir ürün olmuş. Fakat muhtemelen MacBook kullanıcılarının şikayetlerini dinleyerek bu ürünü piyasaya sürdüğünü düşünüyorum. Ön kamera ise beklentilerimin altında bir performans verdi. 720p'lik bir çözünürlüğe sahip, biraz daha iyi bir çözünürlüğe sahip olmasını ve daha iyi ışık alan bir yapıya sahip olmasını beklerdim en azından Pro modellerde. Depolama kapasitesi olarak 250 GB'dan başlıyor. Eğer ekonomik durumunuz varsa 512'ye yönelebilirsiniz. 256 GB'lık alacaksanız kesinlikle verilerinizi başka bir yerde depolama ihtiyacı ileride doğacaktır. Bunu da belirtmiş olayım. Ses çıkışından da mutlaka bahsetmem gerekiyor. Boyutlarına göre beklenmedik bir performans veriyor. Oldukça tatmin edici baslar ve tizleri size bu kadar küçük bir bilgisayarın vermesi gerçekten şaşırtıcı. Sonuç olarak almadan önce niye MacBook'a bu kadar çok fazla para vereceğim diyordum. Fakat bir yılı aşkın bir süredir tecrübe ediyorum. Tüm videolarımı MacBook üzerinden montajını yapıyorum. Oldukça rahat bir şekilde verilerimi AirDrop'la aktarıyorum. Kesinlikle bu beni çok hızlandırıyor veri transferi açısından ve memnun olduğumu söyleyebilirim. Almayı düşünüyorsanız MacBook Pro veya Air arasında kaldıysanız onunla ilgili de bir video yapmayı planlıyorum. Kutu açılışını bir yıl önce yapmış olduğum ve sonuca bağladığım farklı bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.